Kardeş ya.
Kameraya da bak ne güzel çıktın ya. Bilseydim keşke sen şöyle kapak yapardım da geç kaldım. Aynen. Okan.
Selamünaleyküm.
Seninle yarışıyor bak şey.
Şey yaptı ya, kaytan yıktım.
Aleykümselam. Sen hoş geldin.
Yarışıyoruz onlar.
Aynen aynen. <laughs>
Gideyim size güzel gibi misin? Kabul olmaz.
Oy, may.
Ya öyle sen giyecek değilsin renkli kıyafetleri bak.
Yine Nike, Nike.
Hem de Nike.
Para var, huzur var abi.
Evet. Para var, huzur var, görünüyorsun.
Alçak mı? Yüksek mi? Kovan mı diyorsun yani?
Bir şey olmaz aşkım. Hayır hayır.
Bir yerde değiliz.
Biri tekme atmazsa düşmezsin. <laughs> Değil mi? Yok. Bir şey olmaz. <laughs> Aynen aynen koy yanına.
Abi ben sizi rahatsız edeceğim ama şurası falan oynaşmadı. Ben şu masayı bir alayım.
Gene inadına koyuyor oraya.
He?
Gene inadına koyuyor oraya.
Gene koymuş. Dün aradılar, özür dilediler, şey yaptılar. Bak gene aynı adam gene şey yapmış.
Adam bela arıyor ya.
Adam gene bak aynı şey yapmış.
Bela arıyor adam.
İlginç. Ha dün bir de aradılar, çok özür dilediler, şey yaptılar telefonda. Yani kusura bakma arkadaş şöyle şöyle yapmış dedi. Ama gene arkadaş aynı şeyi devam ettiriyor. Çok ilginç. Enteresan. Demek ki epey sıkıntılı.
Var onun bir arızası var onun.
O zaman deliyle deli olmayacağız. Erol abi. Hı?
Deli mi kardeşim, bırakacaksın gitsin.
Ha, aynen boş ver. Ne yaparsa yapsın.
Başka bir yerde tutun böyle. İnsan bulma.
Değmez yani. Bir tane cahil de <clears throat> değil mi? Ha. Bak Betül Hanım geldi. Betül Hanım neydi o? Yorum kısmına yazdık değil mi biz onu ya?
Evet.
Başka iletişim olayı da yoktu. Instagram, Facebook olmadığı için daha önce yazıştığımız YouTube altındaki yorum kısmına bir yazdık.
Canlı geldi.
Hoş geldiniz.
Evet abi, canlıyı göremiyorum abi. Canlı geldi sıcak.
Ben bakıyorum senin motora.
Hı?
Ben bakıyorum senin motora.
Yok, motor güvende artık. <laughs> Sadece orayı zaten.
Bu değil değil mi öbürü?
Bu.
Bu mu? Ben öbürü zannediyorum.
Yok yok.
Şu düşecek.
Ha, bura arası ya.
Aşkım düşmez.
Camı kırılır.
Hayır canım, hiçbir şey. Evet, biz artık mezatlara başladık. Onu haber edelim dedik. Biz her zaman artık Mavişehir'deyiz. Bekleriz. Onu ilettik eşimle birlikte. Bir Barınak kafede bir çay kahve içmeye bekleriz. Ha, Tolga seni görsünler bir ya. Ha. Tarık bak soruyor. Evet, Tolga Antalya'dan geldi. Antalya'dan geldi mi? Başka bir yer. Tamam. Hoş gelmiş. Evet, birlikteyiz. Sürekli beraberiz artık zaten.
Bazı balıksever arkadaşlar çekim yapıyor.
Evet Betül Hanım, bekleriz ne zaman isterseniz.
Daha tekne denizdeyken getiriyor, kayıttan da trança çıkarken çekiyor. Ha? Mütekamil bir durum mu var?
Kendi çıkarmıyor balığı. Başkası çıkarıyor, o çekiyor.
O çekiyor.
Hı hı.
Ama da izahat veriyor bak. Latincesini
Hı. Arkadaşlar mezat saati tam 12.15. 12.15'te mezat başlıyor. Biz hazırlığımızı yaptık. Biraz erkenden açtık yayınımızı.
Ondan sonra kim var başka? Sedat var. Şeref var. İbaş var.
Orada bir sürü dil görüyorum. Herhalde yine levrekler var.
Yapamıyoruz.
Evet, başkan geldi. Hoş geldin başkan. Aleykümselam. Boşnak Serkan da geldi mi mezat başlayacak demektir ve geliyor. Hadi iyi seyirler arkadaşlar. Ben sustum.
Ondan sonra yapıyor.
Hı.
Yok, başka yok.
Balıkesir var, Eskişehir var. Eskişehir şeye düştü. Kütahya var.
Balıklara biz de çok bakamadık da şimdi göreceğiz artık.
1 kilo 90 gram. Evet arkadaşlar, cümleten hepiniz hoş geldiniz. Şöyle 1 kilo 90 gram kabalı bir kabalı lidakile mezat açıyorum arkadaşlar. Buraya olduğu gibi 300. Buraya 300. Buraya 300.
Gel buradan.
Yaz Erol abi abi.
Hadi gene ben.
Ne vereceğim? Bir tane kaldı.
At oradan.
Bir tane kaldı.
1 kilo 660 gram. Evet, 1 kilo 660 gram arkadaşlar. Şöyle güzel bir lidaki. Buraya olduğu gibi 300. Buraya 300'ü geldi. Var mı 300'den fazla? Şuraya yaz abi. Dur yaz.
Burada.
530 gram. 530 gram tek çift arkadaşlar. Buraya 340.
Yaz.
Buraya 340'ı geldi. Var mı 340'tan fazla? 340 yaz abi. Var mı başka bunun?
Yok. Eyvallah.
600 gram. Evet, iki tane murmur 600 gram arkadaşlar. Buraya da 200. Buraya 200'ü geldi. Var mı 200'den fazla veren? Bu lira yaz abi.
200 mü abi? He. Müdür. Bir de bir dahaki birader.
1 kilo 70 gram. Evet, 1 kilo 70 gram arkadaşlar. Şöyle. Tek lidakisi, sargozu, karagözü. Buraya da olduğu gibi 250.
Yaz.
Buraya 250'si geldi. Var mı 250'den fazla? 260'ı geldi. Nereye yazdın? Vallahi buraya yaz. Trenden duyamadım. Ne bağırıyorsun?
Erol,
Erol abi deme.
Erol abi.
Erol dersen ben bugün karşıya bakıyorum.
<laughs>
790 gram. Evet, 790 gram arkadaşlar. Sargozlu bir balık. Buraya da olduğu gibi 140. Buraya 140. Buraya 140. 140 yaz abi.
Karınca yaz. Al birader.
Başları ya. Yine bakıyorum.
1 kilo 30 gram.
O plak
Evet, 3 tane çipralı balık arkadaşlar. 1 kilo 30 gram. Buraya da olduğu gibi 400. Buraya 400. Buraya 400.
Ha, versen onları ayırayım ben bir kere. Çipra.
9 gram. Evet, iki çipra 9 gram arkadaşlar. Burada 580. Buraya 580. Buraya 580.
Oğlum.
O da yok.
Bir de onlardan deneyeceğiz abi. Bunlar aynı.
1 kilo 200 gram. Evet, 4 tane kabalı 1 kilo 200 gram arkadaşlar. Buraya da 360. Buraya 360. Buraya 360'ı geldi. Var mı fazla? Bu lira yaz abi.
Aleykümselam Orhan abi. Hoş geldin.
Okan, Anıl yaz bakalım. Mabraki'yi verelim. Anıl, Okan'ım.
930 gram. Evet, tek mavraki 930 gram arkadaşlar. Buraya da 150. Buraya 150. Buraya 150. 1 kilo 40 gram. Evet, 4 tane kabalı. Mavrakiler 150 abi.
Al abi, al. Attım buraya.
Balıklar mezatçının söylediği kadar.
Evet, 4 tane kabalı 1 kilo 50 gram arkadaşlar. Buraya da 300. Buraya 300'ü geldi. Var mı 300'den fazla veren? 300 yaz abi.
Güzel.
Tamiri tutulmaz.
Al abi 300 abi o.
Evet 4 tane kabalı 1 kilo 60 gram arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 300.
Yaz abi.
Buraya 300'ü geldi. Var mı 300'den fazla veren? Lira yaz abi. 1 kilo 170 gram. Evet 5 tanesi arkadaşlar 1 kilo 170 gram. Buraya da olduğu gibi 250.
Yaz abi.
250'si geldi. 260'ı geldi.
Yaz abi.
270, 280, 300'ü geldi. 320'si var. 320 abi da.
Beşi bile de.
1 kilo 130 gram. Evet aynı şekilde 1 kilo 130 gram arkadaşlar. Şöyle kabalı bir balık. Buraya da olduğu gibi 250. 250'si geldi. Var mı 250'den fazla? Lira yaz abi 250.
Abi daha hızlı söyle. Sesli söyle, duymadı. Daha hızlı sesli.
1 kilo 80 gram. Evet 1 kilo 80 gram arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 250.
Sen alayım.
Buraya 250'si geldi. 260'ı var. 270. 280'i geldi. Lira yaz abi 280.
Dördü.
4, 1 kilo 60 gram. Evet 4 tanesi 1 kilo 60 gram arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 300. Buraya 300. Buraya 300.
Yaz onu da abi.
Lira yaz abi.
Yaz abi.
Yaz gelince biraz insanlar dağıldı ya. Müşteri de azaldı.
1 kilo 90 gram. Evet 4 tanesi 1 kilo 90 gram arkadaşlar. Şöyle çift balık. Burada olduğu gibi 300.
Yaz abi.
Buraya 300'ü geldi. Var mı 300? 310'u geldi. 320'si var. 330'u geldi. 330 yaz abi peşin.
Burada kasa mezatı açılmıyor da balıkçıları falan kasaksa satış yapıyorlar ama.
950 gram. Evet 950 gram arkadaşlar. 4 tanesi 950 gram. Buraya da olduğu gibi 300, 280.
Yaz abi.
Buraya 280'i geldi. 290'ı var. 300'ü geldi. 310'u geldi.
20 yaz.
20'si var. Buraya yaz abi 320.
Ver abi tek kaldı o.
Müşteri geldi.
380 gram. Evet 380 gram tek kabalı arkadaşlar. Buraya da 150. Buraya 150. Buraya 150.
Yaz dedim ya.
Arkandaki ver oraya.
Nerede yazdın abi? 150 yaz abi.
Okan Rafet yaz.
Kaç lira?
150. 1 kilo 220 gram. Evet tek levrek 1 kilo 220 gram arkadaşlar. Buraya 970.
Yaz abi.
Buraya 970'i geldi. Var mı fazla veren? Yüce Efendi'ye yaz abi. 1 kilo 990 gram. Bu da acayip bir şey. 1 kilo 990 gram.
Cezalı.
Evet 1 kilo 990 gram arkadaşlar. Buraya da 1600.
Yaz abi.
Buraya 1600'ü geldi. Var mı 1600'den fazla? Yüce Efendi'ye yaz abi.
Efendim.
1 kilo 360 gram. Evet 3 tane toplam arkadaşlar. 1 kilo 360 gram. Buraya olduğu gibi 150. Buraya 150'si geldi. Var mı 150'den fazla? 60'ı geldi. 70'i var.
80.
80'i geldi. 80 burada.
1 kilo 380 gram. Evet, iki tane topan aynı şekilde 1 kilo 380 gram arkadaşlar. Şöyle irili bir topan. Buraya da olduğu gibi 150. Buraya 150'si geldi. 160'ı geldi. 70'i var. 180'i geldi. 180 yazalım.
Veli Efendi yok, Yüce Efendi var şu an.
1 kilo 370 gram. Evet, 1 kilo 370 gram arkadaşlar. Şöyle irili topan. Buraya da olduğu gibi 150. Buraya 150'si geldi. Var mı 150'den fazla? 160'ı geldi. 70'i var. 80'i geldi. 90'ı var. 190 yaz abi. 1 kilo 490 gram. Evet, 1 kilo 490 gram. 3 tane topan arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 150. Buraya 150'si geldi. Var mı 150'den fazla? 150 geldi. 340 gram. Evet, 340 gram tek lidaki, tek levrek, takviyelik arkadaşlar. Buraya da bir yüzük. Buraya yüzü geldi. 110'u geldi. Var mı 110'dan fazla veren? 110 abi de.
Biraz sadık yaz. Sadık.
910 gram. 910 gram tek levrek arkadaşlar. Burada 540.
Yaz abi.
Buraya 540'ı geldi. Var mı 540'tan fazla veren? Yüce Efendi'ye yaz abi. 840 gram. 840 gram arkadaşlar. Tek levrek. Buraya da 500.
Yaz abi.
Buraya 500'ü geldi. Var mı 500'ten fazla veren? Yüce Efendi. 930 gram. 930 gram tek levrek arkadaşlar. Buraya da 560.
Yaz.
Buraya 560 geldi. Var mı fazla? Yüce Efendi.
Tarık vallahi hiç bilmiyorum vallahi, biliyorsun öyle. Abonelik, beğeni, yorum, onlarla çok ilgilenmediğim için.
1 kilo 320 gram. Evet, iki tane levrek 1 kilo 320 gram arkadaşlar. Buraya da 790.
Yaz.
Buraya 790'ı geldi. Var mı 790'dan fazla? Yüce Efendi'ye yaz abi. 1 kilo 299 gram.
Aslanım benim, o nasıl denk geldi?
Bu nasıl bir şey ya?
Bir üflemiyor abi.
Buraya da 780. Buraya 780.
Yaz abi.
Buraya 780'i geldi. Var mı fazla? Yüce Efendi'ye yaz abi.
Bir üfleyemedim mi ben?
Üçkağıtçılık yok. 1 kilo 160 gram. Evet, 2 levrek 1 kilo 160 gram arkadaşlar. Buraya da 690.
Onu da yaz.
Buraya 690'ı geldi. Var mı fazla? Yüce Efendi'ye yaz abi.
İki bilgi vereyim arkadaşlar. Bunlar deniz balığı artı 2 aydır fiyatlar inanılmaz arttı deniz balıklarında. Bilginiz olsun.
1 kilo 200 gram. Evet, 3 tane levrek porsiyonu 1 kilo 200 gram arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 600.
Yaz abi onu da.
Buraya 600'ü geldi. Var mı 600'den fazla? 600 yaz şeye.
Volkan Sadık yaz.
Yüce Efendi'ye yaz.
Evet abi, bir tane de çinekop var.
Arkadaşlar körfez değil bunlar.
980 gram. Evet, 980 gram arkadaşlar. Güzel bir istavrit. Tek de çinekop'u var içinde. Buraya da olduğu gibi 200. Buraya 200'ü geldi. 220'si var.
Yaz.
30'u geldi. 40'ı arkamda.
50.
250'si var. 250 yaz abi ya.
Bu kooperatifin tekneleri Tuzla'da bağlı. Tuzla Kırdeniz, açık denizden tutuluyor bu balıklar.
Körfez hiçbir alakası yok.
1 kilo 190 gram. Evet 1 kilo 190 gram arkadaşlar. Buraya da 950. Buraya 950'si geldi. Var mı fazla?
Çiğ ne kadar?
1 kilo 260 gram. Evet 1 kilo 260 gram arkadaşlar.
Kaç metre?
Tek levrek buraya da 1000 lira.
Nereye?
Çiğli İzmir.
100.
Buraya 1000'i geldi. Var mı fazla? Yücel Efendi'ye yazalım. 1 kilo 330 gram. Evet 1 kilo 330 gram arkadaşlar. Buraya da 1060.
Yaz.
Buraya 1060'ı geldi. Var mı fazla? Yücel Efendi. 1 kilo. Tek levrek tam 1 kilo arkadaşlar. Burada 800. Buraya 800. Buraya 800.
Ne oldu ya?
Oo.
Benzin bitti.
Yüce akış bitti mi?
Oo.
<laughs> Bitti mi birader?
Yine bozuldu yine.
3 kilo 4. 1 kilo 304.
Bıktım artık ya. Vallahi bıktım.
Onu yaz Murat Kasaba doğru.
Buraya attım.
1 kilo abi 800 lira.
Tamam buraya.
3 kilo 470 gram.
Hakikaten böyle giderse hakikaten bırakacağım ben Çiğli'yi böyle giderse.
Evet tek levrek 3 kilo 470 gram arkadaşlar. Bunun da kilosuna 1050.
Bıktım ya.
Bunun kilosuna 1050. Bunun kilosuna 1050.
O zaman diğer telefondan açacağım. Yok yok, diğer telefondan açacağım. Sen neredesin? TikTok'ta mısın?
Çıkayım mı?
Yok yok yok.
Şimdi
Çıkabilirim.
TikTok'tan devam et.
Cem yaz bakalım bir ilk
Boş ver ya.
Yo yo çıkabilirim.
önce birader.
Aşkım gerek yok. Ben şimdi açacağım. Arkadaşlar Denizden Mezat'a TikTok sayfamız da var. Oradan da canlı yapıyoruz. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Ben değiştireceğim telefonu.
He? İyi tamam. Ha, hepsi bu.
Düzelmiş olabilir.
Başka yok.
1 kilo 830 gram.
Tren geçti ya.
Evet 1 kilo 830 gram arkadaşlar. Şöyle güzel bir lidakili istavritli balık. Buraya da olduğu gibi 320.
Düzeldi biraz diyorlar.
Buraya 320'si 330'u geldi. 350 var. 360'ı geldi. 370, 380'i var. 380 yaz abi.
Şimdi çekildin ya sen bak birader.
Onun içine tek lüfer olacak bir tane Mehmet.
Bak attı mı? Tek duruyor bu. Senden. Senden yana gel.
280 gram. Evet 280 gram.
Kötü mü halen? Kötüyse aşkapı yapacağım.
Tek bir tane lüfer arkadaşlar. Buraya da bir yüzük. Buraya yüzü geldi. 110'u geldi. 110'u var amca. 110 rakı burcunda.
Arkadaşlar aşkapı yapınca tekrar düzelebiliyor.
1 kilo 220 gram.
Sonuna kadar iyi izleriz.
Evet 1 kilo 220 gram arkadaşlar.
Eğer görüntü biraz kötüyse aşkapı yapayım.
Şöyle su gibi bir olta istavriti. Buraya olduğu gibi 250.
Yaz abi.
250'si var.
Sonrasında düzeliyor.
260'ı 73 yerde var.
Yaz abi. Yaz abi.
82 yerde.
Yaz abi.
300'ü geldi. 310'u 3 yerde var. 320'si 30'u geldi.
Ben senden bir bakayım ya.
340'ı var. 350, 360, 400'ü geldi. Var mı 400'den fazla? Yüce şeye yaz.
Bağlanmıyor TikTok'ta.
Veli efendime sol yanıma yaz.
Sol yana.